Evet, iyi günler. Ee, biro Otomotiv Erzurum e, bayi satış sorumlusu Hakan kardeşimiz bugün bize LAUNCH bilgisayar, oto bilgisayarı getirdi. İki tane seçenek sunacak bize. Onunla alakalı biz de hangisini e, tercih ederse biz onu alacağız. Evet Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtabilir misiniz öncelikle?
Ee, Hakan ben. Ee, Iğdır Erzurum'dan geliyorum. Ee, biro Otomotiv e, firmasının bölgedeki yöneticisiyim. Ee, biro Otomotiv teknik ürünler satıyoruz biz. Arıza tespit cihazları gibi, e, takım el aleti gibi, sente aparatları gibi teknik malzemeler satıyoruz. Alkazak Otomotiv de bizim uzun yıllardır e, birlikte çalıştığımız iş ortaklarımızdan birisi. Ve gün geldi çattı, Alkazak Otomotiv bir e, diagnostik cihaz alma ihtiyacı duydu artık. Tabii daha öncesinde de kendi kullandıkları arıza tespit cihazları vardı ancak yeni bir modele ihtiyaç duydular. Biz de kendilerine e, LAUNCH markasını önerdik. Biz aynı zamanda Launch'ın Doğu Anadolu bölge e, distribütörlüğünü yapıyoruz. Türkiye distribütörü de A N Tek Otomotiv'dir. Onlarla iş ortaklığı yapıyoruz. Launch'ın e, şu anda en aktif, yani güncel e, iki cihazını Alkazak Otomotiv'e önerdik. Bunlardan birisi e, Pro Turbo diye geçiyor. X dört yüz otuz bir Turbo diye bir modeli var. Bir de Pro beş diye bir e, modeli var. Biz e, her iki cihazı da şimdi e, kutu açılımını yapıp e, Hamit Bey'e cihazlarımızı kısaca bir tanıtımını yapacağız. Hangisini e, neden tercih etmeli onu önereceğiz. Artık tercih kendilerine kalmış.
Teşekkürler. Evet, başlayalım. Şu an hangisini açıyoruz abi?
E, şu anda Pro beşin kutusunu açıyoruz.
Pro beş. Evet.
Tabii bu cihazlar hassas özel cihazlar olduğu için bir iç kutu bir dış kutu var. Şöyle
Evet.
bu kutusundan ayıralım bunu da. Tabii biz o diğer video çeken arkadaşlar gibi şöyle uzatmıyoruz konuyu. Hemen hızlı bir şekilde.
<laughs> Hemen aç, açıyoruz ya.
<laughs> Tabii. Şimdi ben bazen böyle izliyorum. Bir ürünün kutu açılımını izliyorum.
Az sonra falan ha.
Böyle kutuyla, etiketiyle filan.
He. <laughs>
Biz çok hızlı davranıyoruz.
Evet.
Evet.
Şey, matruşka gibi ya. Aç aç bitmiyor ya. He abi?
Gördüğünüz gibi en hızlı kutu açılımını e, yaptık.
Evet.
Şöyle.
Evet Hakan abi. İki makinamız da şu an masamızın üzerinde.
Evet, hiç.
Bismillah diyelim, açalım.
Hadi bismillah.
Bize güzel bir sunum yaparsan sevinirim. Hiçbir şey, hiçbir soru akıllarda yanıtsız kalmasın.
Yani bütün soruları belki cevaplayamayabiliriz, unutabiliriz, atlayacağımız şeyler olabilir.
Evet. Zamanla zaten yine bununla alakalı biz video araba üzerinde çeker, yayınlarız ama şu an neden tercih edelim onu şeyini yapıyoruz. Evet, iki, iki makinamız da.
Evet. Şimdi iki cihazımız da, bu cihazla bu cihaz arasında herhangi bir işlem farklılığı yok.
Evet.
Her iki cihazda aynı işlemleri yapıyorlar. E, fakat ekran farkları var.
Evet.
E, Turbo'nun ekranı biraz daha küçük. E, Pro beşin ekranı daha büyük. Yani bunun da e, yine işlem olarak sadece canlı değerler bölümünde ekran küçük olması sebebiyle birkaç işlem ancak e, alabiliyor.
Evet.
Bunda ise sayısız canlı değer tabii gö- gösterebiliyor.
Hepsini alt alta böyle aynı anda görebiliyorsun.
Bir küçültme özelliği de var.
Evet.
Onun dışında cihazın büyük olması sebebiyle işlemcisi e, daha güçlü.
Evet.
E, işlemcisi daha güçlü, bataryası daha büyük, daha uzun süre hizmet verebiliyor. Aslında firmanın stratejik olarak e, turboyu piyasaya sürmesinin en önemli sebeplerinden birisi bu tip cihazların, yani bu Bosch da olabilir, bu Hella Gutmann da olabilir, bu Würth de olabilir, bu Delphi de olabilir, fark etmez. Bunların hepsinin maalesef piyasada e, çakma, sahte ürünler olabiliyor.
Çakmalar.
E, firma da böyle iki farklı model çıkararak veya üç farklı model çıkararak fiyat seçenekleri sunuyor müşterilerine ki o e, çakma, sahte ürünlere insanlar yönelmesin diye. Maalesef ülkemizde de yasal olarak da bunun önü biraz maalesef açık.
Açık, evet. Yaptırım yok.
Ee, birçok şeyin sahtesi ya olduğu gibi arıza tespit cihazlarında da oluyor. Launch'ın e, online çalışan bir cihaz. Ben kesinlikle çakmasını e, kimsenin almasını önermem. Çünkü niye? Çakma cihazlarda genelde işte online bağlantı esnasında problem yaşanıp cihazlar kapanıp elinizde kalabiliyor. En son Elazığ bölgesinden e, biz çok telefon aldık. Biz cihaz aldık. Bu cihaz orijinal mi değil mi? Bunu kontrol edebilir misiniz? E, bu tip sorularınız için de Aventek Otomotiv var İzmir'de. Launch'ın Türkiye distribütörü. Cihazınızın arkasındaki seri numarasıyla veyahut da bütün cihazların içerisinde şöyle bir, hani eskiden
Evet.
Hani eskiden böyle şeyler bankadan gidip e, bankamatik kartları falan alınca bize böyle bir şifre zarfı verirlerdi.
Evet.
Şimdi şurada bir e, seri numarası, bu cihazın seri numarası yazıyor.
Evet.
İçini açtığınızda da bir aktivasyon numarasıyla yine seri numarası yazıyor.
Evet.
E, bu seri numarasını söylemeniz yeterli. Aktivasyon numarasını söylemenize gerek yok. Aventek Otomotiv'i internette zaten var telefon numaraları.
Bu
Oradan arayıp bu seri numarasını verip bu cihaz orijinal mi?
herkese cevap veriyor mu Aventek Otomotiv?
Veriyor tabii, neden vermez?
Yani bu, bu satış şeyi mi onlar?
Türkiye distribütörü. Hı hı.
Distribütör, evet.
Bu seri numarasını verdiğinizde bu cihaz orijinal mi değil mi? Bizim ülkemiz için üretilmiş uygun bir cihaz mı? Yoksa Çin için mi? Mesela tabii dünyanın birçok yerinde launch hizmet veriyor.
Nere, nerede satılmış onu da biliyor.
Ee, bölgesel olarak da örnek veriyorum. Ee, yani şöyle durumlar var. Almanya'daki Opel bir araçla Türkiye'deki Opel bir araç aynı ama e, Türkiye'deki bir Opel araçla Çin'deki aynı Opel araç aynı olmuyor.
Evet.
Yani beyin olarak farklılıklar var. Bölgesel farklılıklar var.
Motor da farklı oluyor. Mesela Nahçıvan şurada, İran şurada.
Motor da farklı oluyor. Aynen.
Oradan gelen mesela aynı kasa, aynı araba açıyorsun, motoru farklı, iç döşemesi farklı. Onun gibi yani.
Aynen. Ee, bunlar yazılım olarak da farklılıklar gösterebiliyor.
Evet.
Ee, bu sebepten dolayı mesela örnek veriyorum. Çin için üretilmiş bir cihazla Avrupa için üretilmiş, yani Asya bölgesi için üretilmiş bir cihazla Türkiye için üretilmiş, Avrupa için üretilmiş cihazlar aynı olmuyor. İnsanlar aynı model, aynı görüntüde olduğu için tercih ediyor. Bu sefer kendi bölgesindeki araçlara hizmet veremiyor.
İş, iş Evet, çok önemli.
Veya dil problemi yaşıyor veya arızayı doğru okuma problemi yaşıyor.
Evet.
Bundan dolayı da bu kez dönüyorlar, biz bunu verelim, işte orijinalini alalım filan. Bizim ve Aventek Otomotiv'in sahte ürünleri alıp da orijinal ürün vermek gibi bir durumumuz da yok.
Evet.
Maalesef o cihazlar size e, kardeş kalıyor.
Kardeş kalıyor. Yani ucuz bir mal alım derken hem orijinal e, parası veriyorsun hem de ucuz verdiğin paranın üzerine koyduğun zaman daha pahalıya mal, mal olmuş oluyor.
Evet. Evet. Bir de bu tabii bu tip cihazları satanlar hep şunun garantisini veriyorlar. İşte biz her zaman sizin yanınızdayız, arkanızdayız filan. Diyorum ya, en son Elazığ'dan arayan arkadaşlar, çünkü birkaç esnaf aradı e, bizi ve söyledikleri şey şu, verdikleri telefon numaralarının hiçbirine ulaşamıyoruz.
Evet.
Ama biz biro Otomotiv olarak uzun yıllardır bu bölgede hizmet veriyoruz. Aventek Otomotiv Türkiye Distribütörü de İzmir bölgesinde e, Türkiye distribütörlüğünü yönetiyor ve yine alt bayileri de var başka bölgelerde. İstediğiniz zaman e, şu şifre kartı elinizde olduğu zaman bu, bu seri numarasını verdiğiniz zaman cihazınız orijinal mi değil mi bunu sorgulattırabilirsiniz ve teknik destek alabilirsiniz.
Şu numarayı veriyoruz. Evet.
Biz de cihazların sadece satışını yapıyoruz. Teknik hizmetlerle ilgili yine Aventek'in müşteri hizmetleri numaralarını veriyoruz. Oradan destek alıyorlar. Uzaktan bağlanma özellikleri var. Diyelim ki buradaki kullanıcı bir problem yaşıyor veya bir işlemi sonlandıramıyor veya yapamıyor.
E, online olarak hiçbir kablo, fiş, bir şey takmadan İzmir'den internet aracılığıyla İzmir'den bu cihaza herhangi bir ek bir program yüklemeden, yani işte AnyDesk gibi programlar yüklemeden direkt Launch'in kendi hizmetiyle <coughs> veyahut da aynı bölgede, diyelim ki yan atölyede bir ustamız var.
İnternet bağlantısı varsa.
Iğdır'da diyelim ki pompacıda da var bu cihazlar.
Evet.
Pompacı, siz enjektörünüzü, pompanızı yaptırdınız. Geldi, taktığınız zaman bir sorun yaşıyorsunuz. Orada Launch cihazı varsa oradaki usta buraya hiç gelmeden sizin cihazınız üzerinden sanki kendisi bağlanmış gibi araç üzerindeki arızaları okuyabilir, analiz yapabilir, değerlendirme yapıp ona göre işlem de yapabilir.
Bunlar o Word'de falan yok değil mi o?
Yani birçok cihazda yok bu.
O şeyle bağlanabiliyorsun ama.
Mutlaka ek programlar yüklenmesi lazım.
Aynen, aynen.
Ee, ama bunda öyle bir şey yok. Launch'ın kendi yazılımı var.
Evet.
Şimdi bu cihazlar arasındaki fark tamamen dediğim gibi ekran ve cihazın, yani e, tabletin hız farkları var. Onun dışında başka bir şey yok.
Burada
Ama turboda yine tercih edilsin diye turbonun içerisinde daha eski model araçlara bağlanabilmek adına burada soketler var.
ekstradan soket var.
Honda'nın, Toyota'nın, yani Subaru'nun, Kia'nın, Mercedes'in, B M W'nin, Daewoo'nun gibi.
Evet. Evet.
Ve burada da şu kutuyu da açıyorum. Şu bölümü de. Ya aslında iki bin yılından sonraki bütün araçlarda şey kullanılmaya başladı.
Hmm.
Bütün demeyelim de çoğunlukla yüzde doksan araçlar hep O B D bağlantısıyla bağlanıyor.
Evet.
Ancak e, yani O B D bağlantısı dediğim şu, şu soket tipinde bağlanıyor.
O B D bağlantısı da bu değil mi? Evet. Aynen.
Diğerlerine ihtiyaç duyulmuyor. Şu diğerlerine ihtiyaç duyulmuyor.
Aynen. Aynen. Eski model arabalarda.
Ama tabii birçok servisimiz aslında bu soket setini de istiyorlar. Hatta soket setini ekstra almak isteyenler de oluyor.
Evet.
Ama birçok usta da alıyor. Diyor ki ben hiç kullanmadım. Bu tamamen kullanıcının kendi müşteri profiline bağlı.
Evet. Bir de kullanmayınca da bir zaman sonra kayboluyor. Şey yapamıyor. Evet.
Yani örnek veriyorum, bu servis daha güncel araçlara bakıyordur.
Evet.
İhtiyaç yoktur soket setine ama başka bir serviste daha eski model araçlara bakıyordur.
Evet.
Mutlaka, mutlaka soket seti almalarını öneririz.
Alması gerekiyor. Evet.
Cihazlarımız bu şekilde. Alkazak Otomotiv Şimdi launch cihazlar yüzde doksan oranında Türkçeleştirildi.
Bu dil olarak mesela şey Türkçe mi? Evet.
Yani biz ilk bu cihazı satmaya başladığımız zaman elliye elli idi.
Evet.
Yani yüzde elli Türkçeydi, yüzde elli İngilizceydi.
İngilizceydi.
Ama şu anda iki bin yirmi bir yılında geldiğimiz noktada launch cihazları, launch arıza tespit cihazları yüzde doksan oranında Türkçe ve şurada e, menü içerisinde, menüyü açmadık tabii, cihazın daha kurulumunu yapmadığımız için menüsünü açıp e, gösteremedik.
Açalım istersen.
E, cihazın kurulumunun olması lazım.
Ama kurulumu uzun, uzun sürüyor değil mi? Evet.
E, bir çevir butonu var.
Evet.
O çevir E, Launch e, arıza tespit cihazlarında bir çevir e, butonu var burada.
Evet.
Karşınıza çıkabilecek bütün İngilizce veyahut da farklı bir dilde olabilir.
Google'da olduğu gibi mesela. Yabancı bir siteye giriyorsun, çevir diyor.
Onun gibi değil aslında. Bu Launch'ın Launch'ın kendi hizmeti ama desteğini tabii alt tabanda nereden alıyor?
Anladım. Anladım. Evet.
Yani Google'dan alıyordur, diğer çeviri programlarından alıyordur.
Google'dan alıyor.
Ama bu çevirme işlemini çok hızlı bir şekilde yapıyor.
Evet.
Özellikle arıza tespit cihazlarında ipuçları bölümü var. Yani diyelim ki siz bir partikül jenerasyonu yapacaksınız ve e, işleme başladığınızda e, size cihaz bazı uyarılarda bulunuyor.
Evet.
Örnek veriyorum. E, partikül jenerasyonu yapacağınız araç şu e, özelliklere sahip olması lazım diyor. Mesela diyor ki işte yani şu ortama sahip olması lazım. Diyor ki kapalı alanda olmaması lazım.
Tabii.
Arka kısmı duvara gelmemesi lazım.
Gelmemesi lazım.
Veya araç jenerasyon yaparken belli bir devir üzerinde partikül jenerasyonu yaptığı için o jenerasyon yaparken bir elektrik akımı fazlalığı oluyor cihazda. Bazı markalarda bu elektrik akımı diğer motor beyinlerine veya diğer sensörlere bir zarar vermesin diye diyor ki mesela işte farları açın, tavan lambasını açın. Yani enerjiyi biraz daha aşağı düşürebilmek için.
Düşürün. Evet.
Yani bu tip ipuçları veya diyor ki işte gaz pedalına veya fren pedalına dokunmayın diyor.
Evet.
Şimdi mesela bir müşteride karşılaştığımız durum diyor ki ya ben bu araç, bu cihaz diyor bu araca sen jenerasyon yapmıyor. Ama sonra bizim tespitlerimiz sonucunda o aracın gaz pedal sensörünün arızalı olduğunu gördük.
Ha.
Yani jenerasyona tam başlıyor sonra devreden çıkıyor. Başlıyor devreden çıkıyor. Şimdi kullanıcının o ipuçlarını okuyabilmesi lazım ki sonuca gidebilsin.
Aynen.
Ee, eğer o orada o ipuçlarındaki önerilerden birisini atlarsa, gözden kaçırırsa ki müşterimizin mesela yaşadığı gibi gaz pedal veya fren pedal sensörü arızalı,
Onu görmüyor mu mesela?
beyin onu frene basılıymış gibi görüyor.
Hmm.
Ve hemen cihaz işlemi durduruyor.
İşlemi durduruyor.
Ve ama müşteri hemen şunu söylüyor. Diyor ki ya bu cihaz buna yapmadı, işte bu işlemi yapmadı. Yani bu bir işlem yapılmıyorsa e, teknik olarak neden yapmadığını da bir bakmak lazım. Yani Launch, şöyle söyleyeyim, günümüz arıza tespit cihazları içerisinde bunu biz satıyoruz diye söylemiyoruz. Ee, <coughs> en fazla markaya ve alt modele hizmet verebilen e, şu an Türkiye piyasasında ekonomik olarak da yani e, fiyat politikası olarak da en üst seviyedeki cihaz. Ve şu anda yüzde doksan beş oranında piyasada bir bilinirliği var.
Evet.
İnsanlar sadece modeller arasında seçenekler e, gözden geçirerek tercihlerini yapıyorlar. <coughs> Alkazak Otomotiv'de tercihini zannediyorum ki E, Pro beşten yapacaklar.
Bundan dolayı, bundan yana yapalım.
Çünkü burası e, daha çok yeni model araçlara e, hizmet veriyor.
Evet. Pro beş. Evet. Aynen.
E, soket setine ihtiyacı olmayacağı için Pro beşi
<clears throat> Yok, soket seti ihtiyaç. Zaten eski bilgisayarlar da var bizde. Onlarla idare edebiliriz.
evet. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz o zaman.
Teşekkür ederiz Hakan abi.
Hamit Bey, teşekkür ederiz.
Değerli e, bilgileri bizimle paylaştığın için inşallah hayırlısı olur. İnşallah alırız, kullanırız. Siz de iyi pazarlar e, elde edersiniz. Bu videoda size iyi reklam olur inşallah.
İnşallah.
Etraftaki e, işte bu tercih etmek için işte hangisini alayım, Launch mı alayım, Würth mı alayım, başka Bosch mu alayım, efendime söyleyeyim. E, arada kalan vatandaşlara bir nebze bir yardımcı olmuş olduk. Sunum yapmış olduk. Çünkü her tarafa gidip böyle sunum yapamıyorsun.
Evet, yapamıyorum.
Müşterilerine gidiyorsun. Kimse mesela herkes seni tanımıyor değil mi? Ama
Yani bilinirlik yüksek ama yine bilmeyen birçok insan var.
ama bilmeyen birçok insan var. Hiç aklına bile gelmiyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Mesela bunu açacak Launch, bilgisayar şey, arıza tespit cihazı almak istiyorum. Nereden alayım, nasıl alayım, nasıldır? Mesela insan sormadan bilemez ki mesela.
Evet.
Soracaksın ki, deşeceksin ki mesela bilgi alasın. Çok teşekkür ederim Hakan Bey. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
İyi günler diliyorum.
İyi günler, sağ olasın canım.